Sesi açın da başlayalım. Öncelikle hepinize merhaba. Beni özlediniz mi? Valla ben sizi özledim. Geçen hafta sizlerin karşısına çıkamadım. Birazcık hastaydım. Dişimde birazcık apse problemi oldu. Dişim biraz şişti. Yani şöyle bir suratla konuşmakta zorlanan bir Cem'le sizi tanıştırmak istemedim. Muhtemelen daha buna hazır değilsiniz. Gerçi hala birazcık şişliğim var ama şu anda konuşmama engel olmadığı için sizlere bomba gibi bir videoyla geçen haftanın da telafisini yaparak güzel bir video çekeyim dedim. Değişik bir ürüne karşınıza geldim. Ürünü gördüğünüz üzere DJI'nin belki de bu zamana kadar ürettiği çok iddialı ürünlerden bir tanesi olan Osmo Mobile 3 versiyonuyla karşınıza çıktım. Ürün, öncelikle şunu hatırlatayım. Çok yeni bir ürün değil. Şu anda son zamanlarda bu ürün 5'i çıktı. Siz diyeceksiniz ki hani 5'i çıkmış, sen niye 3'ü tanıtıyorsun? Çünkü bu ürün tam bir fiyat performans ürünü. Evet, 5'i de var ama aralarında yaklaşık 1000 lira fiyat farkı var. 5 ile 3 arasında 1000 lira fiyat farkı varken bu fiyat farkını verip 5 mi alınmalı yoksa 3 mü alınmalı? Bu soruyu cevaplayacağız sizinle. Arada 1000 lira fiyat farkı varken neden 3 aldım? Hepsini anlatacağım. Öncelikle zaten şöyle başlayacağım videoya. Gimbal nedir? Gimbal'ı kimler kullanmalıdır? Gimbal'lı videoyla gimbal'sız video çekimi arasında gerçekten ne kadar fark var? Hissedilir bir fark var mı? Ya da gimbal'ın sizin hayatınızdaki avantajları ne olabilir? Önce bunları anlatacağım. Ürünü kutusundan çıkaracağız. Ürünün kutu içeriğinde neler çıkıyor ki birkaç güzel aksesuarı çıkıyor içerisinden. Ürünü beraber açacağız. Ürünün temel özelliklerinden bahsedeceğim. Sonra dışarı çıkacağız. Dışarıda deneme çekimleri yapacağız. Bu deneme çekimleri nelerdir? Koşma testi, yürüme testi, merdiven çıkarkenki testi, cihaz üzerinden zoom özelliği nasıl kullanırsınız? Yüz takibini nasıl kullanırsınız? Ya da bu ürünü kullanmak için telefonunuza indireceğiniz DJI'nin uygulaması üzerinden ne gibi özellikler var? Ne gibi farklılıklar var? Ne şekilde kullanabiliyoruz bunları? Hepsini testini yapıp sonrasında DJI Osmo 3 mü alınmalı? 2 mi alınmalı? 4 mü alınmalı? 5 mi alınmalı? Bunların arasındaki temel farkları nedir? Aralarındaki fiyat farkları ne kadardır? Bu fiyat farkını vermeye değer mi? Bunları konuşup videomuzu kapatacağız. Dilerseniz ürünü kutusundan çıkaralım. Bakalım kutu içeriğinde DJI bizlere neler sunmuş? Gerçekten DJI kalitesini yansıtacak bir kutu içeriği var mı? Öncelikle onunla başlamak istiyorum. Ürünün kutusu gerçekten ağır. Aldığınız zaman kutu kalitesi de olsun. Ürünü elinize aldığınızda gerçekten hani ben kaliteli bir ürün satın aldım galiba diyorsunuz. Ki DJI markasını gerçekten çok beğenirim, çok severim. Bu zamana kadar DJI'nin hani vasatı bırakın normal ya DJI olmasa da olurmuş dediğim bir ürününü hiç kullanmadım. Hepsi gerçekten çok kaliteli.
Tabii ki ben ürünü daha önce açtım, kullandım. Tekrardan paketledim sadece. Onu da bir hatırlatayım. Öncelikle şöyle çok şık, gerçekten kaliteli hissiyatını veren bir çantasıyla geliyor. Çantamızı açtığımızda güzel bir paketlenmiş ki tekrardan ben paketledim bunu. <laughs> Bir gimbal'ımız mevcut. Benim için artılarından bir tanesi boyutu. Yani gerçekten şöyle bir karış boyunda. Bunu çantanıza, hatta kapşonunuzun cebine falan da zorlasanız koyabileceğiniz ebatta. Ağırlığından da bahsedeyim. Ağırlığı da 405 gram. 240 grama kadar telefon taşıma kapasitesi mevcut. Ürünümüzün temel hattı böyle. Zaten bunun görsellerini de göreceksiniz. Şimdi bunu kapatalım. Gimbal'ımızı kenara koyalım. Kutumuzdan neler çıkıyor? İşte faturası, garanti belgesini falan geçiyorum. Şöyle bir kutu yapmışlar ki bu benim çok hoşuma gitti. İlk kutuyu elinize aldığınızda nasıl açacağınızı bilemiyorsunuz hatta. Kutumuz bu şekilde. Burada da işte kullanım talimatları vesaire vesaire şeylerimiz var. Kutumuzun bir tarafından bu combo paketlerde var. Normal Osmo 3'te satılıyor. Onlarda bu çıkmıyor. Ve çanta çıkmıyor. Taşıma bezi geliyor yanında. Kutumuzun diğer tarafında da şöyle yaklaşık 60 santimlik kalın, iki tarafı da Type-C olan bir şarj kablomuz var. Şarj kablomuz var derken şarjından da birazcık size bahsedeyim. Şarjı yaklaşık 15 saatlik bir çekim ömrü var. Tabii ki bu sizin kullanım şeklinize göre de değişiyor. Ne kadar hareket ettirdiğinize bağlı ya da spor modda ne kadar kullandığınıza bağlı. Ama en stabil kullanımda 15 saatleri görüyor. Ya da spor modda kullanacağım derseniz de 12 saatleri falan gördüğünü iddia ediyor bu cihaz. Ve bir de cihazımızda şu şekilde bir taşıma bezi var. Eğer combo paket almazsanız bu taşıma kılıfıyla geliyor. Eğer combo paket alırsanız hem kılıf hem çantayla geliyor. Ya bu da güzel. Eğer çantaya kullanmayacaksınız, atıyorum ben elimde bir yere götüreceğim diyorsanız zaten bu daha mantıklı. Ama bir yere vurduğunuzda falan zarar görebilir. Kutu birazcık daha korunaklı. Ürünümüzü powerbank olarak da kullanabiliyoruz. Mesela cihazımız 15 saat kullanılabiliyor ama telefonumuzun yarım saatlik çekim ömrü var. Hemen yanımızda bir kablo varsa buradan powerbank olarak da ürünümüzü kullanabiliyoruz. Ve şarj olarak da son kez şunu belirtmek istiyorum. Şarjı bitti. 2,5 saatte %100 fullenebiliyor cihazımız. Kutumuzu açtığımıza göre bunları kaldırabiliriz. Bunlarla pek bir işimiz yok. Ürünümüzü şöyle gimbal ayağında takarsak görünüş olarak şu şekilde telefonumuzu oturtuyoruz. Bu arada diğer gimbal'lara göre ya da Osmo 2'ye göre bir avantajı da telefon tutma yerinin telefonunuzun şarj girişini ya da mikrofon girişini kapatmıyor olması bence çok güzel bir avantaj. Bazı gimbal'larda telefonunuz gimbal'ın üzerindeyken başka bir yerden kendi powerbank'inizle bile şarj etmeye kalktığınız zaman ya da harici bir mikrofon takmaya kalktığınızda mikrofon yuvası kapalı olduğundan dolayı bağlayamıyorsunuz. Bunda öyle bir problem yok. Tekrardan şunu hatırlatmak istiyorum. Ürünümüz 3 eksenli bir gimbal'dır. Lütfen fiyat performans konusunda yorum yaparken 2 eksenli, tek eksenli gimbal'larla kıyaslamayın. 3 eksenli gimbal almaya kalktığınız zaman günümüzde Çin malı adını sanını duymadığınız markalarda bile 1300-1400 lira bandında çıkmışken DJI markasının, ki DJI çok ünlü bir markadır, bu gimbal'ı şu andaki güncel fiyatı 2000 lira bandında olduğunu düşünürsek gerçekten bence 2000 lira bandındaki ürünler arasında tam bir fiyat performans bir ürünü olduğunu söylemek istiyorum.
Ürünün fiziksel özelliklerinden şöyle bahsetmem gerekirse şöyle göstereyim size de. Şurada bir yuvarlak analogumuz var. Bu telefon açımızı değiştirmeye yarıyor. Sağ, sol, işte yukarı, aşağı. Burada kayıt ya da fotoğraf çekme modu. Burada menü tuşumuz var. Bir de şurada tetiğimiz var. Hani bunun adı ne bilmiyorum. Ben buna tetik diyorum. Bu tetiğin özelliği de mesela bir kere bastığınız zaman telefonu sabit tutuyor, dönmüyor. İşte 3 kere bastığımız zaman arka kameradaysa çekimimiz ön kamerayı alıyor. Selfie çekmenizi falan kolaylaştırıyor. Ya da mesela basıyorsunuz, çekiyorsunuz, basılı tuttuğunuzda spor modu alıyor gibi. Burada aslında kullandığınız noktalarda tetiği de çok fazla kullanacaksınız. Bazen görüntü istediğiniz yerde kalmıyor. Buraya çekerken şuraya çekmek istiyorsunuz ama bunu böyle çevirirken mecbur oraya odakladığı için böyle birazcık istediğiniz açıdan çıkıyor. Bu tuşa iki kere bastığınız zaman fabrika ayarındaki açısına da geri dönüyor. Tuşumuzun özelliği de bu şekilde. Burada da zoom'umuzu yakınlaştırma ya da uzaklaştırma tuşumuz var. Yani baktığınız zaman kullanımı çok rahat, çok küçük. Bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Atıyorum selfie çekeceksiniz. Bu şekilde daha açıyı yükseltebiliyorsunuz. Bir de şunu söyleyeyim. Telefonunuzu sıkıştırdığınız yuva gerçekten sağlam. Telefonunuza zarar vermeyecek şekilde yapılmış. Burada çok güzel bir uyarısı var. İşte kameranızın ne tarafa bakması gerektiğini gösteriyor size. Son olarak da şurada bir USB çıkışımız var. İşte buradan telefonunuzu ya da başka bir şeyinizi de şarj etme imkanınız var. Pil gücünü söylemiş miydim bilmiyorum. 2450 amperlik bir içerisinde bataryası var. O bataryayı ister cihazda kullanabilirsiniz, isterseniz telefonunuzu şarj edebilirsiniz deyip dilerseniz dışarı gidelim. Dediğim testleri yapalım. Güzel güzel çekimler yapalım ve tekrardan kaldığımız yerden devam edelim. O zaman dışarıda görüşürüz. Evet, şimdi canlı takip testimizi yapacağız kuzenimizle. Şöyle kuzenimizi işaretleyelim. Bakalım takibi nasıl? Yanından arabalar geçmesine rağmen kafa karışıklığı olmadı. Derken bir tanıdıkla karşılaştı. Evet, tanıdığın gitmesini bekliyoruz. Tanıdık inşallah gidecek bugün. Araya ağaç girdiği için iptal etti. Kuzencik, şöyle hafif şöyle bir koşsana be. Dur ama şimdi. Evet.
Hızlı adımlarla mı gideyim?
Olur, biraz daha tempolu, hafiften koşuyor gibi. Hızlı hızlı.
Vay, evet, kaçırmıyor. Tamamdır, çok teşekkür. Evet, dışarıda normal bir şekilde yürüyüş sallantımız bu şekilde. Bu arada hani hiç dikkat etmiyorum. Aman işte sallanmasın etmesin. Normal sabit tutuyorum ve yürüyorum. Hafif de bir tempolu yürüyüş yapıyorum. Şimdi birazdan daha özenli ve daha az sarsıntı olsun diye dikkat ederek yürüyeceğim. Şu anda birazcık daha dikkatli ve biraz daha sabit tutmaya çalışarak yürüyorum. Normal bir hızla yürüyorum. Şimdi bir de şöyle göstereyim. Ufak tempoyla tempolu koşu halinde ki normalde böyle bir çekim yapmazsınız ama bir de bu performansına bakalım. Bir de şöyle yokuş aşağı inerken, şöyle bir de yokuş aşağı inerken alayım. Bir yandan da analogumuzla sağ sol hareketiyle de çekelim. Ya da şöyle. Evet, son olarak da merdiven çıkış performansımıza bakalım. Evet, dışarıya çıktık. Tabii ki bir gün sonrası oldu. Çekimlerimizi yaptık. Sağ olsun kuzenim de bana bu konuda birazcık yardımcı oldu. Nasıl geçti çekimler?
Güzel, eğlenceliydi.
<laughs> O tanıdık olmasa daha iyi olacaktı.
Daha doğallık kattı başa.
Aynen. Neyse, şimdi öncelikle ben size birazcık gimbal'ın temel hatlarından bahsetmek istiyorum. Ülkemizde ilk selfie çubuğu geldiğinde gerçekten inanılmaz patladı. Herkesin elinde selfie çubuklarını gördük. Ondan sonra bu selfie çubukları aslında yerini gimbal'a bıraktı. Gimbal ne işe yarar diye sorarsanız aslında bana kalırsa selfie çubukların atası kendisi. Ama bu tabii ki sadece fotoğraf çekmek için değil, genellikle video çekmek için kullandığımız bir şey. Şu anda günümüzdeki hani üst düzey telefonlarda içerisinde hani gimbal adı altında video sabitleyici koyuyorlar ve gerçekten hani Belli bir noktaya kadar iş yapıyor ama hani kesinlikle ne kadar iyi olursa olsun bir gimbal'ın verdiği performansa ulaşamazsınız. O performans da nedir? O performans da şudur. Yaptığınız çekimi kameranın adeta uçuyormuşçasına çekim yapması, daha çok size sinematik görüntüler elde etmenizi sağlayan bir cihazdır kendisi. Ülkemizde çok yaygın kullanılmamakla birlikte bence ülkemizde hak ettiği yeri asla bulamamış bir cihazdır kendisi. Gimbal'dan bahsettiğimize göre şimdi sizin aklınızdaki soru şu. Evet, ben bir gimbal almalıyım noktasındaysanız eğer neden bu ürünü almalısınız ya da neden hangisini almalısınız ya da almamalısınız? Birazcık size onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle aslında gimbal dediğimiz şey daha çok fotoğraf makinesi, kameralarda kullanılan bir özellikti. Yıllardır, bu 90'lı yılların başından beridir belki, bilmiyorum tarihçesini ama televizyonda izlediğiniz TV şovlarda bile yıllardır gimbal kullanılıyor ki hani o görüntü sallanmasın, daha böyle işte gerçekçi görüntüler elde edilsin diye. Ne oldu? Teknolojinin gelişmesiyle biz bunu cep telefonumuzda kullanmak adına cep telefonuna uyumlu gimbal'lar yapıldı. Bu gimbal'ların tabii ki çeşitliliği çok da fazla yok aslında cep telefonu için kullanmak istiyorsanız eğer. Piyasada belli başlı markalar var. Eğer piyasada bu konuya birazcık uzaksanız genellikle Çin ağırlıklı markalarla karşılaşacaksınız. Bilindik markaların çok fazla gimbal ürettiğine şahit olamıyoruz ki bu konuda DJI'yi dışarıda bırakıyorum. DJI gerçekten yaklaşık 6-7 senedir bu sektöre gimbal üretiyor. Bu gördüğünüz ürün Osmo Mobile 3 modelidir. Bunun şu anda piyasada Osmo Mobile 5 versiyonu da mevcuttur. Yani her sene bir ürün çıkardığını varsayarsanız bile dolu dolu 5 sene, ki bu 5 seneden daha fazla. Yanlış hatırlamıyorsam 2016'da falan çıkardı ilk modelini. Şimdi öncelikle siz bu cihazı almayı düşünüyorsanız eğer neden 3'ünü almalısınız? Neden 4'ünü almalısınız ya da neden 5'ini almalısınız? Biraz da size bunlardan bahsetmek istiyorum. 3 ile 4 arasında aslında çok bir farkı yok. Temel noktaları, çalışma prensipleri zaten aynı. Motoru bir tık 4'ün daha güçlü olduğu söyleniliyor. Ama hani gerek var mı bilmiyorum. Bunun motoru 200-240 grama kadar telefon taşırken Osmo Mobile 4'ün motoru yaklaşık 290 gramlara kadar telefon taşıyabiliyor. Ama şöyle de bir şey var. Motorunun haricinde telefon tutacağı kısmında bir farklılık var. Bununki aslında 4'e ya da 5'e göre birazcık daha az kullanışlı. Ama şöyle söyleyeyim, ebat olarak en büyük telefonu taşıyan modeli de Osmo Mobile 3 versiyonudur. Ama tabii ki hepsi aslında eğer normal boyutlarda bir telefon kullanıyorsanız hepsini taşıyacaktır. Onun haricinde Osmo Mobile 4'te manyetik bir telefon tutucu var. Onu cihazın üzerinden çıkarıp telefonunuza takıp direkt manyetik olarak takabiliyorsunuz. Bunda tırnakları kastırıp telefonu içine koyup tekrar bırakmanız. Bu birazcık daha kullanışsız. Onun haricinde pil performansı aynı. Uygulama zaten arayüzü aynı arayüzünü kullanıyor.
Baktığınız zaman bunun şöyle bir artısı var. Benim aldığım cihaz Osmo Mobile 3 combo paketi. Az önce de bahsetmiştim. Combo paketinde ekstradan ne vardı? Tripod vardı ve çantası vardı. Osmo Mobile 4'te Cosmo paket diye bir şey yok. Tek paket geliyor. Onda da maalesef sadece tripod çıkıyor içerisinden ve taşıma bezi çıkıyor. Taşıma torbası çıkıyor. Ekstradan sert bir çantası çıkmıyor. Aynı şekilde 5. versiyonunda da bu geçerli. Evet, az önce bahsettiğimiz çanta da buydu. Bu çanta sadece Osmo Mobile 3 versiyonunda var. 4'te de yok, 5'te de yok. 4'ün ya da 5'in taşıma kılıfı dediğimiz şey, torbası budur. Eğer Osmo Mobile 3 combo alıyorsanız bu ikisi de kutunun içerisinden çıkmakta. Bunları da bir kenara bıraktığımıza göre eğer ki hani 4'ü, bu arada fiyatından bahsedeyim. Osmo Mobile 3 ile Osmo Mobile 4 arasında şu anda güncel olarak yaklaşık 500-550 liralık bir fiyat farkı var. Değer mi? Hani temel hatlarıyla aynı. Eğer bütçeniz fazlaysa 4 yerine belki 5'i düşünebilirsiniz. 5'i de birazdan anlatacağım. Onun haricinde sadece telefon tutacağı ve sadece 50 gramlık daha ağır telefon taşıyabiliyor diye hani 500 lira verilir mi? Hani bence verilmez. Ben zaten vermedim. Ama tabii ki az önce de söylediğim gibi bu telefon tutacağı kısmının kolaylık gerçekten 4'te çok sizi rahatlatıyor. Onun haricinde pek bir fark var mı? Onun haricinde bence de çok bir fark yok deyip Osmo Mobile 3 ile Osmo Mobile 5 arasındaki farklara geçelim. Osmo Mobile 3 ile Osmo Mobile 4'ün arasındaki farklardan bahsettiğimde aslında tasarıma kadar hani çok benzer yapıda olduğunu gördük. Aralarında da az önce de söyledim 500 lira gibi bir fiyat farkı vardı. Şimdi Osmo Mobile 4 ile Osmo Mobile 5'in arasında da ortalama 500-550 liralık bir fiyat farkı var. Yani anlayacağınız üzere 2000 lira, 2500 lira, 3000 lira gibi ortalama fiyat bandında satışı var bu cihazların. Peki neden 5 almalısınız ya da almamalısınız? 5 gerçekten 3 ya da 4'ün tasarımsal olarak da çok dışına çıkmış. Özellikleri de çok farklılaştırmışlar. Ne gibi özellikleri farklılaştırılmış? Telefon tutacağı kısmı 4 ile hemen hemen aynı. Ama açılış olsun, kasa tipi olsun birbirinden bunlardan çok farklı. Onun haricinde gerçekten çok hafifletmişler cihazı. 190 gramlara kadar düşürmüşler ki bu cihaz 405 gram. Osmo Mobile 4 390 gram olduğunu düşünürsek onun 190 gram olması gerçekten hani çok hafifletmişler.
Kuş gibi.
Onun haricinde hafifletmişler ama haybeden de hafifletmemişler. Bu cihazımızın ya da Osmo Mobile 4'ün şarj süresi biliyorsunuz ki 15 saatlere dayanan bir şarj süresi vardı. Bu Osmo Mobile 5'te ise sadece 6 saate kadar düşmüş ve powerbank olarak kullanma özelliğini de ortadan kaldırmışlar. Yani anlayacağınız üzere bir yerden almışlar, bir yerden vermişler. Eğer ki siz Osmo Mobile 3 ya da 4 kullanıcısıysanız bunu satıp da Osmo Mobile 5 almanızı tavsiye etmem. Ama sıfırdan alacaksınızdır ve Siz çok fazla taşıyorsunuzdur ve ağırlığı, ergonomisi sizin için çok önemliyse anca bu cihazlara bakın. Onun haricinde işte nadir dışarı çıkarıyorum ya da taşımaktan yana bir problem yok. Büyük bir çantam var. Ben çantama koyuyorum zaten. İşte 400 gram olmuş, 200 gram olmuş çok önemli değil diyorsanız aradaki 1000 lira fiyat farkına değer mi? Bence değmez. Ama tasarım olarak gerçekten hani bunların yanında çok şık olmuş ve ergonomik olarak gerçekten çok hafifletmişler cihazı ama tabii ki bunu ne yapmışlar? Powerbank olarak kullanma özelliğinden almışlar ya da pil kapasitesinden almışlar. Bu sizin için ne kadar önemli? 15 saat bence zaten abartı. Hani 15 saat evet olması bir avantajı ama olmasa da çok önemli değil. Powerbank özelliğini ne kadar kullanırsınız o da önemli değil. Yani anlayacağınız üzere benim fikrim bu ürünün şu anda güncel olarak ikinci el böyle temiz bir şey almaya kalktığınızda da 1200-1300 liraya alabileceğinizi düşünüyorum. Şu anda piyasada 1200-1300 liraya sıfır olarak Çin malı 3 eksenli gimbal almakta çok zorlanabilirsiniz dediğimize göre artık yavaş yavaş videomuzun da sonuna gelmek isterim. Tabii ki cancağızım kuzenimin hatırlatmak istediği bir şeyler yok ise tabii ki var.
Tabii ki var. Tabii ki. Öncelikle abone olmayı unutmuyor.
Unutmuyorlar. Sağ olsunlar, her videomdan sonra abone oluyorlar.
Yorum yapmayı unutmuyor.
Yorum bizim için çok önemli. Gerçekten hani duygularınız, düşünceleriniz, fikirleriniz bizim için çok kıymetli.
Hani bir sonraki videoda katkıda bulunuyor aynı zamanda yorumla.
Tabii ki ona göre biz kendimizi daha fazla geliştirmeye çalışıyoruz her seferinde. Like'ı da hatırlattığına göre bir kez de ben şöyle toparlayayım hepsini. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Videoya yorum yazarsanız gerçekten çok memnun oluruz. Ve bir saniyenizi bile almayacak bir like atarsanız da gerçekten bizim için çok kıymetli olur deyip artık videomu kapatıyorum. Bizi izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve esen kalın.